Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. İyi misiniz? Güzel misiniz? Göt siker misiniz?
Ağzınızı sikeyim.
Arkadaşlar durun amına. Ama on dokuz elma. Bir mega kutu. Hayır.
Ağzına girişim, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Sakin olun arkadaşlar.
Make like a tree and leap.
Paramız yok zaten. Tatil açtım arkadaşlar hesabı. Arkadaşlar burada Mert Ali var. Arkadaşlar ne haber, iyi misiniz? Göstermiyorsunuz. Arkadaşlar değeri çıkarsak biraz kostümü geliyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi abi ne yapalım abi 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 abi.
Abin kere abi abi abi.
Rico ile oynuyoruz. Adımızı değiştirmiyoruz.
Mutant mı yapıyor?
Hayır. Bak şimdi arkadaşlar hemen şuradan hesaplaşma oynayalım tek. Rico ile göz yargıda atacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
I do not come in peace.
Ve arkadaşlar başladık.
Tek mi oynuyor?
Gel bakayım buraya Rosa. Rosa gel oğlum buraya. Gel oğlum kaçma. Kaçma. Dur kaçma. Abi öldürecekler. Sonra Barley. Kolay. Şuraya kaçtı. Rosa şuraya kaçtı. Evet evet evet. Vur. Vur. Bir, iki, üç. Tamam abi. Ben onu oradan çıkarmam. Benim adım Lucas'ta, ben onu oradan çıkarmam da öldürürüm de. Ama Poco da beni öldürürse yarayabilir.
Almışsın.
Ama onu da öldürürüm. Arkadaşlar özür dilerim. Oy oyunu çekerken hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar kutumuz var. Savaş kutusu bir iki. Zaten bir şey çıkmayacak. Yok ya. Bok ya. Arkadaşlar Buster. Arkadaşlar oyuna Gray diye bir oyuncu gelecek. Abi abi abi.
<laughs>
İki hesaplaşma arkadaşlar yine.
Ananı sikeyim hadi.
Çok küfür ediyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle var ya arkadaşlar.
Arkadaşlar Shelly'yi aldatacağım. Shelly'yi aldatırım ben. Ama ultisi gelmez. Onu da çekin. <laughs> Al tamam siktim onu da amını. Dur abi şuradaki yükler. İnternet sikeyim ya. Açsana internet. Adam gibi olsana. Yoksa sikeceğim ha mezarını.
Ne ya? Sen bu ağaca çıkabilir misin?
Olur. Hı?
Sen bu ağaca çıkabilir misin?
Nasıl çıkayım ben bu ağaca? Arkadaşlar size demiyorum.
Ağacan çıkar.
<laughs>
Ağaca çıkacağım şu an.
Arkadaşlar gördüm bir kişi daha var.
Arkadaşlar ağaca çıkacağım.
Arkadaşlar yükü ben alacağım. Arkadaşlar öldüm. Tamam arkadaşlar Roza'nın işi bitti zaten orada. yedi yük oldu arkadaşlar.
Bir tane de aa.
Bakın arkadaşlar. Abi yanından çıktı çocuk. Sikerim. Onu da sikerim. İki arkadaşlar birinciyiz. Yes tabii dostlar. Arkadaşlar seksen sekiz milyon trilyon euro milyon milyon trilyon kilo şu küçük amelakata melakata. Arkadaşlar Nita alıyoruz arkadaşlar.
Nita.
Şuradan da savaş kutusu. Arkadaşlar en uğurlu olan yer. on. Ananı sikeyim, mega kutu açacağız.
Evet. Anne mega kutu.
Hazır mısın?
Hazır.
Bir, iki, üç. Allah'ım bana Daryl'ı ver.
<laughs>
Kostümünü de alayım.
Bakıyor.
Beş yazdı. Ben böyle işin amına koyayım ya. Keşke vermeseydim.
Ben basaydım olurdu belki.
Olmaz. Olsun abi. Arkadaşlar bir maça daha giriyoruz.
No, bak bundan video çekiyor.
Olsun arkadaşlar. Sana mobizen al.
Ne güzel işte.
Evet arkadaşlar Barley'i gördüm. Barley'i iki bin dört yüz. Siktim onu, siktim onu. Siktim arkadaşlar onu. Şuradan yük var arkadaşlar, onu alayım. O sırıklar onu.
Tamam, an, anam nerede? Harbi.
Arkadaşlar oku sikmişler. Arkadaşlar Rosa orada. Rosa'yı sikeceğim. Rosa'yı sikerim. Rosa'yı aldatırım. Rosa'yı babasını götür. Arkadaşlar siktiler bizi. Arkadaşlar siktiler bizi. Abi siktiler bizi.
Ne?
Arkadaşlar Nita ile de bu maça çıkacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar hep dışarı evde çekiyordum arkadaşlar.
Yeah.
Şimdi evde çektim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara beni alır mısın, benimle arkadaş olur musun yazabilirsiniz arkadaşlar.
Dur daha arkadaşlar.
Arkadaşlar herkes kodlarını yorumlara yazabilir arkadaşlar. Ölecektik arkadaşlar. Şuradan yük var. Shelly var mı kimse yok mu? Shelly var arkadaşlar. Shelly geliyor. Shelly sikebilir arkadaşlar bizi. Ben en çok kişi olmayan derken şimdi şimdi bom bom bom. Tut onu. Canı az, canı az. Ayı git onu. Siktik ayı. Hadi hadi ayı. Yine geldi ayı. Onu bırakmayalım. Oh Nita Nita Nita'nın Nita Nita'ya koşuyor. Şimdi Nita'yı sikeriz. Vur. Öldü. Nita da sikildi. Oba. Ananı sikeyim. Sen kimde benim kardeşimi öldürürsün dayı? Sen kimsin de benim kardeşimi öldürürsün? Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Okey. Şimdi abi şöyle gel. İnternet paketini. Oo arkadaşlar Rosa sikeriz. Sıkıntı. Ananı sikeyim gelin. Abi internet gitme. Çek lan internet. Çeksene. Çek internet çek. O çekiyor. Neredesin lan? Neredesin? Aa buldum onu. Aa buldum. Vur. Öldür onu. Vursana. Öldü. Öldü. Yok açtık seni. Dur. Er, er, er altın.
Ama bir giriyorum şuna.
Onu bırak. Evet arkadaşlar. on kupa daha kazanmış bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar büyük kutu açıyoruz. Arkadaşlar yüzde altı yazdı. Hayır arkadaşlar yine çıkmadı bildiğiniz gibi. Elmas kapmacayı da aldık.
Annem gidiyor
Evet arkadaşlar. Son maçımızı atalım arkadaşlar. Sonra görüşürüz mü? Bif yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bir shorts yapalım arkadaşlar. Bir tane shorts yapalım arkadaşlar.
Ortaya gir. Ortaya gir.
Arkadaşlar geliyor. Abi internet ya. Abi sildik ya.
İnternet gitti. İzlesene.
Evet arkadaşlar. Güzel bir videoydu. İki kere sikildik. İki kere yenildik. Evet arkadaşlar. Bu da benim arkadaşım. Harikadır.
Mert değil mi?
Arkadaşlar Gus'u almış.
Mert değil mi lan o?
Arkadaşlar Gus'u almış. Ben de hala Gus yok arkadaşlar. Gus'u çıkartırsak çok iyi olacak.
Words aren't always enough.
Arkadaşlar böyle ben bir şey gördüm arkadaşlar. Hemen karakterlere giriyoruz arkadaşlar. Rico. Arkadaşlar Omega kutu rozeti vardı. Onu bulamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada. Buna da ne koyalım arkadaşlar? Bunu koyalım arkadaşlar. Çünkü onlar çok oluyor. Hocam. Abi. Sıçıyorum ha. Arkadaşlar bunu buraya koyarsak. Evet arkadaşlar son maçımızı mı atalım yoksa aç, bitirelim mi arkadaşlar? Bence son maçımızı atalım arkadaşlar. Ama bu sefer Rosa abi Rosa.
Hello, hello, hello.
İkildik zaten Rosa'ya. Şimdi de Rosa ile oynayalım. Ondan sonra arkadaşlar bir shorts videosu gelecek arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Çok güzel, onu izlemeyi unutmayın. Bir ya bir. Öyle böyle. Ananı satayım. Rosa Rosa'yı öldürür mü? Rosa Rosa'yı öldürür mü?
Sana.
Rosa Rosa'yı öldürür mü? Sik sik. Verme gitme verme. Öldür onu. Sik arkadaşlar. Aldık arkadaşlarını. Arkadaşlar şuradaki yükleri alalım. Ama dikkat etmeliyiz arkadaşlar işte. Alalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapma. Bunları bunları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar Shelly'yi gördüm geliyor. Ananı sikeyim. Babanı siker. Babanın amına koyayım. Baba! Oo, arkadaşlar aldım onu arkadaşlar. Ben de aldım arkadaşlar. Hesaplaşma çok iyi abi.
Arkadaşlar bu videoya like atın arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte güzel oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ama karakter çıktığında sevinmeyi unutmuyoruz. Karakter çıkar mı?
Oğlum.
Abi karakter ver abi. Karakter.
Ölünüz.
Onun Lan! on beş gün sonra ne Griff'i alacağım ne de Edgar'ı. Arkadaşlar Shelly'nin kostümü var. Onu alalım arkadaşlar. E şuradan şunu açalım.
Hadi.
Oradan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar Shelly'nin kostümünü aldık arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şurada. Arkadaşlar ya.
Bir şey oldu.
Abi ben bunların aksesuarlarını açmayacağım. Yoksa karakter çıkmıyor abi. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşürüz. Man.